Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Hocam bugün insanları canından bezdiren, çok ızdıraplı ve tedavisi çok güç bir hastalığı konuşacağız. Zona. Hocam nedir bu zona hastalığı?
Zona hastalığını biz Instagram kanalımızdaki Reels videomuzda da çekmiştik. Çok fazla izlendi ve çok da soru geldi. Dolayısıyla daha geniş bir platformda, daha geniş zaman aralığında çekme zorunluluğu doğdu. Zona hastalığı ciltte son derece ağrılı seyreden lezyonlardır. Bunu çeken bilir, son derece ızdıraplıdır ve hayatı cehenneme çevirebilir. Aylarca, yıllarca sürebilir ağrısı. Zona hastalığının sebebi bir virüstür. Su çiçeği virüsüdür. Su çiçeği virüsü gerek çocuklukta geçirilen hastalık, gerekse zamanında yapılan aşılarla vücuda girmesiyle su çiçeği virüsünün bedende sinir hücrelerine yerleşmesiyle süreç başlar. Bu e, su çiçeği virüsü orada canlı fakat e, uykuda bir vaziyette hayatını idame ettirir. Ne zaman ki bağışıklık sistemi düşer, tekrar aktive hale gelir ve yerleştiği sinirin dağılım alanında önce kızarıklıklar, sonrasında da bu kızarıklıklar üzerinde içi su dolu kabarcıklar, veziküller, daha sonra bunların yaraya dönüşmesiyle ağrılı bir süreç ve bunlar birkaç haftada iyileşir. Ama süreç iyileştikten sonra ana problemi oluşturur. Yara zamanında da son derece ağrılıdır ama iyileştikten sonra, yaralar geçtikten sonra geride sanki yaralar hiç iyileşmemiş gibi bir ağrı kalır. Biz buna nöropatik ağrı diyoruz. Aylarca, yıllarca sürebilir ve tedavisi son derece güçtür. Ama regülasyon tıbbı yöntemleriyle bunun da tedavisi mümkün. Bunun tedavi bölümünde anlatırız.
Peki hocam, hastalığın ortaya çıkması bağışıklık sisteminin düşmesine bağlı dediniz. Bağışıklık sistemi neden zayıflar?
Bağışıklık sistemi vücuttan ayrı bir sistem değil. Nasıl ki vücudu idare eden bir sistem, bir yazılım var, bir sinir sistemi var. Bu sistemin adı otonom sinir sistemi. Bağışıklık sisteminin de çalışmasını idare eder. Otonom sinir sistemindeki problemler ortaya çıktığında bağışıklık sisteminde de problemler ortaya çıkmaya başlar. Otonom sinir sisteminde problem çıkması ise yaşam boyunca biriktirdiğimiz problemler, stresler ve yüklerden oluşur. Doğumdan itibaren edindiğimiz hastalıklar, flora bozuklukları, ağır metal yüklenmeleri, mental stresler gibi pek çok yükün birikmesiyle çalışması düzeni bozulur ve bağışıklık sistemi aksamaya başlar. Aynı zamanda bağışıklık sisteminin çalışması için sağlıklı bir bağ dokusuna ihtiyaç vardır. Sağlıklı bir bağ dokusu vücudun içinde, hücrelerin içinde yerleştiği, oradan beslendiği ve metabolik atıklarını oraya attığı, bağışıklık sisteminde önemli fonksiyonların orada gerçekleştiği bir alandır. Bu alanın temiz olması gerekir. Yani asit baz dengesinin iyi olması gerekir. Ağır metal ve toksin yükünün az olması ve temiz olması gerekir ki bağışıklık sistemi tam anlamıyla çalışabilsin. Bağışıklık sistemi hem bağ dokusunun kirlenmesi hem stres yüküyle otonom sinir sisteminin bozulmasıyla kontrolü kaybeder ve problem yaşamaya başlar, düşer. Son dönemlerde sosyal medyada sıkça gördüğüm bir konu var. Bağışıklık sistemini bir takım mineraller, vitaminler ve takviyelerle ve bir takım diyet önerileriyle düzelebileceği düşünülüyor. Herkese D vitamini, herkese magnezyum, herkese C vitamini, işte gluteni kes, sütü kes, bağışıklık sistemi mükemmel olur gibi bir yaklaşım var. Eğer böyle olsaydı, sadece bununla düzeliyor olsaydı zaten hekimlere de gerek kalmazdı. Sütü, gluteni keserdik, vitaminleri verirdik, her şey süt liman olurdu. Ama maalesef ki öyle değil. Maalesef ki çok kompleks bir yapı bu. Dolayısıyla bu yapı bozulduğunda ancak bağışıklık sistemi düşüyor.
Hocam peki ciltte çıkan bu lezyonlar ve tabii sonrasında gelişen ağrı vücudun nerelerinde görülür? Yani vücutta belli bir bölgesi var mıdır?
Sinir köklerinde yerleştiği için yerleştiği sinir kökü neredeyse orada görülebilir. Yani vücudun her yerinde görülebilir. Ama sıklıkla sempatik sinir açısından zengin olduğu için gövdede görülür ve kuşak tarzında görülür. E, ekstremitelerde, ellerde, kollarda, ayaklarda, bacaklarda görülebilir. Kafa bölgesinde görülebilir. Çünkü kafa sinirlerini tuttuğu zaman son derece şiddetli ağrılara neden olabilir. Mesela göz sinirlerini tuttuğunda son derece ağrılı göz problemleri, görme problemleri, kulak sinirini tuttuğu zaman kulakta çok şiddetli ağrı, yüz sinirlerini tuttuğu zaman çok şiddetli yüz ağrılarına sebep olur ve tedavisi de son derece güçtür bu tutulumların.
Peki hocam neden herkeste farklı bir bölgede ortaya çıkıyor?
Şimdi hastalığın ortaya çıkması bağışıklığın genel düzeyinin düşmesiyle alakalı. Ama bir bölgede çıkması ise o bölgenin zayıf halka olmasına bağlı. O bölge neden zayıf halka oluyor? Şimdi bir sinir bir cilt bölgesini kontrol ederken aynı zamanda belli bir kas kitlesini, kemik kitlesini ve iç organları da kontrol ediyor. Diğer bölgelerde yaşadığı bir problem, bir fonksiyonel problem, bunun birikmesi bu sinir alanında bir hazır hale getiriyor. Hastalığı hazır hale getiriyor. Biz buna kolaylaştırılmış segment diyoruz. Dolayısıyla genel bağışıklık düştüğünde birçok sinirde yerleşmiş olabilir ama kolaylaşmış segmentlerde çok daha öncelikli olarak hastalık ortaya çıkar.
Hocam geldik en önemli kısma. Zona nasıl tedavi edilir ve nasıl önlenebilir?
Zonanın tedavi edilmesi öncelikle akut safhada hastanın bir an önce hastalığının iyileşmesi, geride de o nöropatik ağrı dediğimiz ağrının kalmamasıdır. Burada birkaç yaklaşım vardır. Modern tıp yaklaşımında genellikle antiviral ajanlar ve ağrı kesiciler verilir. Daha sonrasında eğer nöropatik ağrı geliştiyse antiepileptik ilaçlar verilir. Bununla sonuç alınamıyorsa sinir köklerinin bloke edilmesine dayanan bir takım işlemler uygulanır. Fonksiyonel tıp yaklaşımında vitamin mineral takviyeleri, beslenme önerileri, belirli dozlarda ozon, glutatyon gibi intravenöz enjeksiyonlar, infüzyonlar yapılır. Bu biraz daha sebebe yöneliktir. Ancak olay bununla sınırlı olmadığı için sınırlı, kısıtlı bir yaklaşımdır. Regülasyon tıbbında ise daha çok bedenin tüm hatlarıyla genel olarak iyileştirilmesi ön plandadır. Bu aşamada biz en çok nöral terapiyi kullanıyoruz. Çünkü nöral terapi sinirlerin iletimlerini düşüren bir yaklaşım tarzıdır. Zona hastalığı da zaten sinir kökünde yerleşir. Dolayısıyla nöral terapi yaptığımızda hastalık normal şartlara göre çok daha hızlı iyileşebileceği gibi aynı zamanda ağrısı da çok hızlı bir şekilde düzelir.
Ve sinirlerdeki kayıtları silebilen tek madde lokal anesteziklerdir ve nöral terapide kullandığımız prokain ve lidokaindir. Dolayısıyla birkaç seans yapılan nöral terapiden sonra geride nöropatik ağrı kalma olasılığı çok çok düşüktür. Uzun zaman sonra bize başvurmuş hastalarda, yani nöropatik ağrısı gelişmiş birkaç ay sonra ya da bir sene sonra başvurmuş hastalarda da nöral terapiyle biz bunları tedavi edebiliyoruz ama ne oluyor? Süreç uzuyor. Yani akut dönemde iki üç seansta hallettiğimiz problemleri kronik hale geldiğinde sekiz on seanslara, bazen daha uzun seanslara gereksinim duyabiliyoruz. Ama sadece bununla da yetmiyor tabii. Hastalığın tedavi edildikten sonra tekrarlamaması da önemli. Tekrarlamaması da bağışıklık sisteminin yüksek tutulmasına bağlı. Biraz önce mekanizmalarda anlattım. Bağışıklık sisteminin düzenli olabilmesi, iyi çalışabilmesi sağlıklı bir otonom sinir sistemine bağlı. Sağlıklı bir otonom sinir sistemi de buraya binen yüklerin resetlenmesine bağlı. Yani bunun için vücutta oluşmuş yara izleri, eski hastalık skarları, hormonal dengenin sağlanması gibi pek çok uygulama var. Bunun yanında bağ dokusunun temizlenmesi için detoks yöntemleri var. Bitkisel bir takım takviyelerle bağ dokusunun temizlenmesi, asit baz dengesinin düzenlenmesi için uygulanan damardan alkali serum takviyeleri, aynı zamanda alkali beslenme önerileri, anti-enflamatuar beslenme önerileri, bağırsak florasının toparlanması ki bağışıklık da son derece önemlidir. Buranın toparlandıktan sonra eğer besin duyarlılığı varsa buna yönelik bir takım diyet önerileri verilmesi ile genel olarak bağışıklık sistemi yükseltilir ve hastalık tekrarları da önlenmiş olur.
Hocam bugün de sık görülen ve çok merak edilen bir hastalığı konuştuk. Oldukça farklı ve çok değerli bilgiler verdiniz. Size çok teşekkür ediyorum. Farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.